Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Ticari Bilimler Fakültesi bünyesinde yer alan Muhasebe ve Finans Yönetimi bölümünü daha yakından tanıyacağız. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Muhasebe ve Finans Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Deniz Umut Doğan hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Muhasebe ve Finans Yönetimi 2021 yılı mezunu ve şu anda Yeminli Mali Müşavirlik Ofisi'nde denetçi olarak mesleğine devam eden Ömer Bektaş bizlerle. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, teşekkürler.
Teşekkür ederiz ve öğrenciler adına da sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Muhasebe ve Finans Yönetimi 4. sınıf öğrencisi Miray Yılmaz da bizlerle. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz, zaman ayırdınız bizlere. Tabii adaylar için hocam stresli ve zor bir süreç diyebiliriz. Hayatlarını etkileyecek bir karar alacaklar. Tabii ki iyi değerlendirmek, iyi araştırmak. Acaba ben bu meslek için uygun muyum sorusunun cevabını iyi bulmak durumundalar.
Evet,
Önemli bir bölümü tanıyoruz hocam, muhasebe ve finans yönetimi. Çünkü her sektörde karşımıza çıkan bir alan, öyle değil mi?
evet, evet, evet.
Biraz bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii ki. Benim de tanıtırken en çok vurguladığım konu aslında sektörünün olmaması. Hangi alana gidersek gidelim aslında orada bir muhasebe, finans yönetimi ile ilgili mutlaka bir departman olmalı.
Evet. Bir birim var, evet.
Yani banka, hastane, otel, farklı sektörlerde de olsa, sigortacılık neresi olursa olsun muhakkak, hatta bence bireysel dahi kendi finans yönetimimizi yapabilmemiz için dahi bu bilgileri belki biliyor olmamız önem taşımakta.
Evet. Evet.
Dünyanın en örgütlü mesleği. Hani sayısal olarak şeyi bilmiyorum, hani kaç kişi bu alandan evine ekmek götürüyordur, o rakamı bilmiyorum ama dünyadaki en örgütlü ve en yüksek meslek mensubuna sahip aslında mesleği diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bunun en önemli etkisi de işte sektörünün olmaması aslında. Bugün her ne kadar Muhasebe böyle biraz işte bilmiyorum, düşününce bir adayın aklına hani muhasebe dediğimizde ne geliyordur? Onu bilinçli midir bu konuda? Çünkü lisede çok tanımıyoruz ama aslında bir işletmenin finansal hareketlerinin takibiyle birlikte bugün artık her türlü bilgisinin takibine dönüşüyor muhasebe. Yani muhasebenin sözlük anlamından hareket ederek bugün artık işletmelerin hesap verme yükümlülüklerinin bir parçası muhasebe.
Evet hocam.
Birazcık o nedenle evrildiğini söyleyebilirim. Yani biz sadece finansal odaktan bakıyorduk ama bugün artık sosyal muhasebe kavramı karşımıza çıkıyor. İşte işletmelerin sadece karlılıkla ilgili hedefleri değil, sosyal hedefleri, çevresel hedefleri, yani dünyanın, evet insan ömrü sınırlı ama bugün artık insanlığın sürekliliği esas olduğu için işletmelerin her türlü bilgisinin takibini yapmaya çalışıyoruz. Yani bu bilgiler de artık muhasebe süreçlerinin bir parçası.
Evet.
Tabii ki biz de birazcık hani küresel anlamda da ufuk açmaya çalışıyoruz bu anlamda. Yani bölümde biraz ne diyebilirim? Belki hani bağlantılı düşünebilme, analitik düşünebilmenin önemli olduğunu söyleyebilirim. Adayların matematiklerinin iyi olmasını beklemiyoruz ama sayılarla uğraşıyoruz. Kendine özgü bir mantığı var ve evet sayı tabanlı, çünkü işletmenin finansal hareketlerini de dikkate alıyoruz. Ama söylediğim gibi bugün artık sosyal boyutu da var. Yani yaptıklarımızın etkisini takip etmeye çalışıyoruz çünkü. Yaptıklarımızın bazen çevresel etkileri olabiliyor, sosyal etkileri olabiliyor. İşletmelerin sorumluluklarını yerine getirip getirmediklerini takip etmeye çalışıyoruz. O nedenle bence hayatın çok kendisi muhasebe aslında. Hepimiz bazen hani bir cümle içinde muhasebeyi kullanırken günümüzün muhasebesini yapmak deriz. Aslında yani bir değerlendirme yapmak ve işletmelerin bugün kurumsal yapılarında hesap vermeleri çok önemli. Hesap verme yükümlülüklerini yerine getirebilmeleri ve şeffaflıklarının sağlanması. Aslında burası işte muhasebe süreçleriyle oluyor. Yani ben yaptıklarımı doğru aktardığımda doğru kararlar alabiliyorum. Tabii ki finansal yapıdan ayrılmıyoruz. Yani orası hani orayla artık ilgilenmiyoruz değil ama finansal yapısıyla birlikte artık işletmelerin etik sorumluluklarını, toplumsal sorumluluklarını da yerine getirip getirmediklerinin takibini yapıyoruz.
Çok önemli bir boyut hocam belki.
Evet, yani birazcık sürdürülebilirlik odağından bakmaya çalışıyoruz.
Evet.
Aslında bence hani öğrenmesi, uygulaması keyifli konular.
Ve çok da ihtiyaç var. Yani hani vurguladığım gibi hani üniversite eğitimini neden alırız? Gelecekte işte bir iş sahibi olmak. Aslında gerçekten de buradan doğru faydalanırlarsa çok güzel ekmeğini ileride yiyebilecekleri bir meslek sahibi olabilirler.
Mesleklerin de hep gelecekleri merak edilir hocam.
Evet, evet. Bizim de bölümümüz 4 yıl eğitimi. Aslında belki arkadaşlarım birazcık söylesinler, ben onların hani tamamlayayım isterseniz eksik kalan yanlarını.
Yakından tanıyacağız tabii bu süreci nasıl geçirdiler.
Evet. 4 yıl boyunca ilk 2 yıl bizim fakülte bölümü ortak dersler gibi gene hani sosyal bilimlerin genelinde alınan derslerden oluşuyor. 3 ve 4. sınıf muhasebe ve finansman ağırlıklı. Tabii biz biraz evvel bahsettiğim bu sürdürülebilirlik konuları, güncel konular, dünya gündeminin konuları, bunları da programlarımıza dahil ediyoruz. Öğrenciler yeni nesil böyle başarıları birazcık ben tercih etmek istiyorum da başarıları artıyor. Yani sınıfta örneğin bir öğrenci kendi tercihiyle geldiyse, bilinçli geldiyse orada başarının arttığını görüyoruz.
Evet.
Bu nedenle seçmeli ders sayısını da artırıyoruz. Yani bunu yakalamak istiyoruz. Ben seçtim bu dersi.
Ben istedim.
Ben istedim, evet.
Bu alanda uzmanlaşmak istiyor belki.
O yüzden seçmeli ders sayılarımız oldukça fazla. Kendilerini geliştirebilecekleri alanlara göre 3. ve 4. sınıfta çok sayıda seçmeli ders arasından kendilerini ne alanda yetiştirmek istiyorlarsa, nerede görmek istiyorlarsa biz de onları desteklemeye çalışıyoruz.
Evet. İstiyorlarsa. O zaman biraz mezunumuzu da yakından tanıyalım. Tekrar hoş geldiniz sevgili Ömer Bektaş.
Tekrardan hoş bulduk.
Siz aslında tabii 2021 yılında mezun olmuşsunuz.
Evet.
Yüksek lisansınızı da yine Başkent Üniversitesi'nde tamamlamışsınız, öyle değil mi?
Evet, henüz tamamladım. Evet.
Şimdi Yeminli Mali Müşavirlik Ofisi'nde çalışıyorsunuz.
Evet, doğru.
Ben nasıl bu alanı tercih etmiştiniz? İlk olarak bunu sormak istiyorum. Muhasebe ve Finans Yönetimi bölümüne nasıl karar vermiştiniz?
Açıkçası lise mezuniyetimden sonra finans alanına gerçekten ilgim vardı. Bu alanda da analitik zekama güvenerek açıkçası başarılı olacağıma inanarak bu bölümü tercih ettim.
Hı hı.
2017 yılında bölümümüze başladım. Hocamızın da bahsettiği gibi ilk 2 sene fakültenin verdiği genel sosyal bilimlere ait dersleri tamamladıktan sonra son 2 senede özellikle denetim bölümüne, denetime yöneldim. Ama çok çeşitli yönelebileceğimiz alanlar vardı. Çünkü muhasebe ve finans yönetimi gerçekten kapsamlı.
Hı hı. Denetim anladığım kadarıyla biraz da popüler olan tarafı diyebilir miyiz alanın?
Artık şirketler globalleşiyor. Malum biliyorsunuz muhasebe ülkeler içinde yerel bir muhasebe sistemi kullanılıyor. Fakat artık ülkeler ve şirketler globalleştiği için artık ülke sınırları içerisinde kalmadıkları içerisinde evet şirketler artık kendi ekonomileri açısından uygun gördükleri ülkelerde şubeleştikleri için bunu tek düzene dökmek istiyorlar.
Küreselleşiyor her şey, değil mi? Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunun içerisinde zaten uluslararası finansal raporlama standartları çıkıyor 2000'li yıllarda.
Hı hı.
Ve daha sonrasında da insanlar bu alanda denetime, çünkü şirketler artık bilgilerini, verilerini tek kendi ülkelerinde değil başka ülkelerde de yayınlıyorlar, halkla paylaşıyorlar, kamuyu ilgilendiren bilgiler.
Şeffaf olmaya çalışıyorlar.
Tabii ki de şeffaflığı tamamen sağlayabilmek için bu alanda yine bizlere tabii ki de görev düşüyor.
Evet.
Ben kendimi bu alanda ilerlettim, denetim alanında ilerlettim. Şu anda da bağımsız denetim alanında mesleki kariyerimi ilerletmekteyim, sürdürmekteyim.
Nasıl bir 4 yıl geçirdiniz?
Üniversitede güzel, gerçekten kaliteli.
Hızlı geçti mi?
Tabii ki de hızlı geçti.
<laughs>
Kaliteli güzel 4 yıl geçirdim. Özellikle bizim üniversitemizi seçmemin sebebi akademik kadrosunun gerçekten bu alanda çok deneyimli, bilgili ve tecrübeli olmasıydı. Bu sektörde etkin ve yetkin insanlar olmasıydı. Sağ olsunlar etkinlikleri ve yetkinlikleriyle bizi de gerçekten bu sektörde değerli bireyler kıldılar.
Hı hı hı.
Bu yönden başarılı bir şekilde kariyerimizi sürdürebiliyoruz.
Şimdi aslında tabii ki alanınız için teorik dersler kadar uygulamalar da önemliydi.
Tabii.
Bu anlamda ne tür çalışmalar yaptınız? Öğrencilik bu anlamda nasıl geçti?
Öğrenciliğimizde de bu anlamda yaptığımız stajlarla bulunduğumuz şirketlerin içerisinde doğrudan bu departmanlarda yer alarak henüz mezun olmadan kendimizi zaten sahaya hazırlamış bir şekilde bulmuştuk.
Hı hı.
Daha sonrasında da henüz zaten çalıştığım kurumda da özel sektörde çalışıyorum. Yerde de zaten üniversitenin referansıyla gittim.
Hı hı.
Üniversitemiz bu bağlamda da gerçekten sahada etkin bir üniversite. Mesleki anlamda da birçok her yıl düzenli olarak seminerler düzenleyen, konferanslar veren bir bölümümüz var. Bu alanda gerçekten hem akademik kadrosuyla hem yaptığı işlerle sektör tarafından da zaten bilinen bir bölümümüz.
Hocam ne kadar önemli bir ayrıntı bu. Yani adayların çok dikkat etmesi gereken bir şey. Çünkü mezuniyet sonrasında sizin yine yönlendirmeleriniz, o iletişimleriniz
Evet.
Tabii.
devam ediyor.
Evet. Yani bence bölümün en önemli özelliği, bu fakültemiz için de geçerli. Sadece muhasebe ve finans yönetimi bölümü değil, diğer bölümlerimiz için de geçerli bu bilgi. Dördüncü sınıfın ikinci döneminde iş başında eğitim yapıyorlar ve aslında onları kendilerini göstermek için bir fırsat.
Bir fırsat, evet.
Biz iyi karar alabilmeyi, yani işletme içerisinde iyi karar alabilmeyi birazcık bilgi ve deneyimle örtüştürüyoruz. Aslında çok güzel bilgilerle mezun oluyorlar. O nedenle de gittikleri yerlerde bilgileri öne çıkabiliyor. Çünkü en güncel bilgilerle buradan çıkmış oluyorlar. Deneyimlerini de kazanma çabasını eğer gösterebilirlerse gerçekten meslekte aranan, kendilerini gösteren bireylere dönüşebiliyorlar. Bence çok önemli. O yüzden iş başında eğitim İş fırsatı açısından da çoğu arkadaşımız, çoğu son sınıf öğrencimiz aslında teklif alıyor diyebilirim. Yani iş hayatına doğrudan öğrencilikten geçebiliyor.
Değil mi hocam? Hemen geçiş yap. Ki çok önemli bir fırsat tabii ki.
Çoğu zaman, evet.
Aslında siz yüksek lisansta yapmışsınız.
Evet.
Bunun amacı neydi?
Bunun amacı da dediğim gibi <clears throat> muhasebe ve finans yönetimi çok farklı kollara ayrılabiliyor.
Evet.
Muhasebe alanında devam edebilirsiniz, vergi alanında, hukuk alanında devam edebilirsiniz, denetim alanında devam edebilirsiniz. Ben kendimi denetim alanında biraz daha sivrileştirebilmek için akademik kariyerime de yani teorik bilgimi de diri tutabilmek için üniversitemizin Uluslararası Finansal Raporlama ve Denetim bölümünde yüksek lisansımı tamamladım.
Hı.
Tabii ki de <laughs> evet, evet.
Önemli değil mi? Eğitimde fark yaratmak artık günümüz için.
Her zaman tabii ki her alanda önemli. Bizim alanımızda da çünkü biliyorsunuz bizler için bilgi çok önemli. Çünkü biz bu işin danışanıyız. Yani bize danışılıyor.
Evet.
Bu nedenle biz her zaman kendimizi bilgi, birikim ve saha tecrübesi olarak diri tutmalıyız.
Ve güncel. Evet.
Tabii ki de bu işin bir kanadı eksik kaldığında elbette mesleğin gelecek yıllarında bunun sıkıntısını yaşarız. O yüzden sağ olsun hocalarımız da bizi her zaman mezun olur olmaz bu yönde yüksek lisansımıza, akademik kariyerimizin de devam etmesi açısından bizleri her zaman desteklediler. <laughs> Destekliyorlar da.
Devam da ediyor o süreç.
Evet,
Yani mezuniyet sonrası da o iletişim hiç kopmuyor.
tabii elbette.
Çok da kıymetli. Ve Miray Yılmaz, 4. sınıf öğrencimiz. Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş buldum tekrardan.
Siz nasıl tercih ettiniz bu alanı, bu bölümü?
Açıkçası bu bölümü tercih ederken çok fazla araştırdım. Hem bölümü hem hocalarımızı çok araştırdım ve bölüm hocalarımızın gerçekten bölümde çok terfi hocalar olduğunu gördüm.
Hı hı.
İleride iş sahasının çok geniş olduğunu araştırdım. O yüzden tercih ettim. İyi ki de tercih etmişim. Bölüm hocalarımızla aile gibiyiz. Yani bir sorunumuz, bir derdimiz olduğunda hemen yardım ediyorlar, yardıma koşuyorlar. Bu yüzden tercih ettim.
Nasıl geçiyor öğrencilik? Mezuniyete de az kalmış.
Evet, çok güzel geçiyor.
Hı hı.
Hem fakültemiz, hem bölümümüz, hem kampüs olarak çok güzel gerçekten. Çok memnunum okulumdan da. 4 yılda çok iyi.
Hızlı geçti mi sizin için de?
Evet, çok hızlı geçti. Evet, çok hızlı bitti.
Miray belki topluluğumuzu anlatır. Bölümümüzde bir de topluluğumuz var.
Evet,
Çok önemli sosyal çalışmalardan bir tanesi.
Topluluğumuz, evet, evet.
Hemen konuşalım.
evet,
Denetim topluluğu.
evet. Ben de üyesiyim denetim topluluğunda.
Neler yapıyor bu topluluk?
Denetim topluluğunda ilk başta her zamanki olduğu gibi bir tanışma yemeğimiz oluyor yeni gelen öğrencilerimizle. Daha sonrasında çeşitli etkinliklerimiz oluyor. Yardım kuruluşlarına gidiyoruz.
Ondan sonra kendi bölümümüzle alakalı kendini çok yetiştirmiş iyi insanlarla birlikte okula davet edip öğrencilerimize bilgiler aktarıyoruz.
Yine aslında ileriye dönük çalışmalar mezuniyet sonrası için değil mi hocam? Önemli adımlar belki sizler için.
Evet,
Bu uygulamalar, siz de aslında 4. sınıfsınız. İş başında eğitimi değil mi? Şu anda aslında gerçekleştiriyorsunuz.
evet.
Sizin için de böyle sektörün içinde olduğunuz bir dönemdesiniz.
Çok büyük bir avantaj. Evet. Çok büyük avantaj bu da bizim için. Hem yaz stajımız oluyor hem de iş başında eğitim stajımız oluyor ve iş hayatında daha çok kolaylık sağlıyor bize bu. Hem alışmış oluyoruz iş hayatına hem de birçok şeyi öğrenerek iş hayatına başlamış oluyoruz. Bu yüzden çok büyük avantaj.
İleriye dönük var mı şimdiden planlar?
Var evet.
Ne düşünüyorsunuz?
İlk başta yüksek lisans yapmak istiyorum yine kendi okulumuzda. Daha sonrasında mali müşavirlik düşünüyorum. Yeminli mali müşavirlik. Onu tamamladıktan sonra yeminli mali müşavir olmak istiyorum inşallah.
Başarılar diliyoruz şimdiden.
Çok teşekkür ederim.
Konuşmaya devam edeceğiz. Hocam tabii bunu konuştuktan sonra sorulması gereken soru mezuniyet sonrası iş imkanları.
Evet.
Çünkü her adayın ve anne babanın merak ettiği bir konu.
Evet. Bir kere şimdi Ömer'in de Miray'ın da bahsettiği gibi aslında doğrudan meslek mensubu olup devam etmek var. Ve bizim öğrencilerimizin gerçekten de başarılı olduğu bir alan. Yani o meslek giriş sınavında başarılılar.
Hı hı.
İlk önce staja başlama sınavına giriyorlar. Bu yeminli mali müşavirliğe giden yolu söylüyorum.
Evet.
Önce serbest muhasebeci mali müşavir oluyorlar. Daha sonra işte belli bir deneyim kazandıktan sonra yeminli mali müşavir oluyorlar. Vergi denetmeni olabiliyorlar. İşte Sayıştaylarda görev alabilirler. Muhasebeyle ilgili ülkemizde düzenleme yapan kurum, Kamu Gözetimi Kurumu, devlet açısından oralarda görev alabilirler mezunlarımız. Denetçi, Ömer'in bahsettiği denetçilik, bağımsız denetçilik aslında şöyle tanımlıyoruz.
Evet.
Muhasebe aslında bir iletişim aracı.
Evet.
Yani işletmeler ve toplum arasındaki o raporlar yoluyla, bugün sadece finansal değil, finansal olmayan raporlar yoluyla aslında bir iletişim sağlıyoruz. O nedenle de bu iletişimdeki güveni artırmak da bağımsız denetim yoluyla oluyor. Finansal tablo ve diğer bilgilerin bir de denetçinin onayından geçmesi, yatırımcılar, borç verenler, işte işletmelerle ilgilenecek kesimler açısından onlara duyduğumuz, yani o raporlama sistemine duyduğumuz güveni artırıyor.
Hı hı.
Bir de biraz evvel Ömer'in de söylediği gibi artık şirketler sınırları aşmış durumda. O nedenle aynı dili konuşmak önemli. İşte bu iletişimde aynı dili konuşabilelim. Bizim öğrencilerimizin aldığı dersler arasında zaten uluslararası muhasebe standartları, uluslararası denetim standartları, Aynı raporların karşılaştırılabilmesi için aynı dili konuşmak ve aynı standartlara göre denetimden geçmiş olması küresel ölçekte de iletişimin sağlanmasına destek oluyor.
Gerekli.
İşte denetçi olabilirler, danışman olabilirler. Çeşitli hangi sektöre giderlerse gitsinler, söylediğimiz, vurguladığımız gibi o işletme içerisinde işte muhasebe, finans departmanlarında çalışabilirler. Kendi işlerini kurabilirler. Kendi bütçelerini yönetebilirler. Neticede aslında her koşulda bize fayda sağlayacak bilgilerle tanışıyoruz ve bunu mutlaka hayatımıza da uygulayabiliyoruz. Yani illa hani bir yerde çalışmasam, evimde otursam da ben bu bilgiyi kullanabilirim.
Çok önemli, hepimiz için gerekli. Günümüzde hocam, değil mi?
Evet, evet, evet.
Herkes için çok kıymetli. Tabii şimdi konuşuyoruz. Hocam anlatıyor, analitik düşünme, sayılarla biraz iyi olması gerekiyor kişinin. Değil mi hocam?
Evet.
Arasının biraz, en azından bunu biraz göze almak gerekiyor galiba. Siz bu anlamda ne söylersiniz? Kimler uygun aday?
Bu anlamda öğrenmeye açık ve dinamik insanlar bu gerçekten bu bölüm için uygun adaylar.
<laughs>
Çünkü bölümümüz de cidden çok dinamik bir bölüm. Öğrenmenin ardı arkası yok. Yani çok geniş kapsamlı ve sürekli güncellememiz gereken kendimizi bir bölüm. O yüzden stabil değil, gerçekten dinamik olarak meslek hayatında yer edinmek isteyen arkadaşlar aramızda bulunabilir. Daha sonrasında da gerçekten analitik zeka ve ileri görüşlülük isteyen bir meslek mesleğimiz. Hatta kendi mesleğimizin içerisinde bir ilkelerinden biri ihtiyatlılıktır. Yani öngörülü olup ona göre tedbir almaktır.
Evet.
O yüzden biraz daha ileri görüşlü, analitik zekaya sahip ve dinamik arkadaşlar bu mesleği kesinlikle tercih edebilirler.
Sizin öğrencilik döneminizde şimdi az önce sosyal etkinliklerin de çok önemli olduğunu konuştuk. Tabii ki bu tür aktivitelerde eminim mesleğin, değil mi hocam, hayata geçirilmesinde ya da mezuniyet sonrası iş imkanları için de çok kıymetli oluyor.
Tabii.
Sizin bu anlamda nasıl geçti öğrencilik hayatınız?
Bu anlamda arkadaşlarımla birlikte bir girişimcilik topluluğu kurmuştuk. Bu minval içerisinde çeşitli kişilerle okulumuzda seminerler düzenledik. Bu da sektör hayatında bizi o kişilerle bir network bağı sağladı.
Evet. Hı hı.
Tabii ki de daha sonra devam eden kariyerimizde bu insanlarla iletişim içerisinde kalarak çok çeşitli kariyer zirvelerinde bir araya gelmiştik.
Çok önemli çalışmalar.
Evet.
Eminim bunun meyvelerini de topladınız meslek hayatınızda ya da toplamaya devam edeceksiniz.
Tabii ki de haliyle. Şu an hali hazırda sonuçta artık biz de bir meslek mensubuyuz. O kişiler de bu mesleğin içindeki insanlardı. Meslektaşı olduktan sonra belli başlı konularda danışmanız gereken insanlar olabiliyor. Tabii o kişiler artık meslekte daha yetkin insanlar olduğu için rahatlıkla bir geçmişiniz olduğu için danışabiliyorsunuz. Yahut meslekle ilgili bazı bilgilerinizi paylaşabiliyorsunuz. Bu konuda tabii ki de okulumuzun sunduğu imkanlar her zaman karşımıza çıkıyor.
Sevgili Miray, kampüs yaşamı nasıl peki?
Çok güzel. Bence en büyük avantaj da bu zaten. Okulumuzda çok çeşitli zaten kafeler var. Hani takılabileceğimiz gün içinde çok çeşitli yerler var. Kampüsümüz bu açıdan bence çok güzel. Diğer okullara baktığımız zaman da. Çok memnunum yani ben.
Kütüphaneyi
<laughs> Kütüphanesi evet, kütüphanesi çok güzel.
nasıl değerlendiriyorsunuz diye sormak isterim. Eminim özellikle sınav dönemleri ya da proje dönemleri.
Evet, evet. Sınav dönemleri zaten çok kalabalık oluyor kütüphane. Yer bulmak birazcık zor oluyor. Herkes ders çalışıyor kütüphanede. Ama bu yüzden de çok bence avantaj kütüphanemiz okulumuz açısından. Ders çalışabilmek için. Çok güzel bir yer yani.
Öğrencilik hızlı geçen bir süreç, iyi değerlendirilmesi gereken bir süreç
Evet.
Evet.
hocam. Bu anlamda tabii ki belki bir yabancı dil edinimi bu süreçte ya da farklı alanlarda da değil mi? O ortamı yaşayabilmek ya da bilgi sahibi olabilmek çok önemli.
Kendilerini geliştirin. Tabii.
O 4 yılı çok iyi dolu dolu geçirmek gerekir.
Tabii.
Ne dersiniz bu anlamda?
Çok haklısınız. Ben öğrencilerimize de hep şunu söylüyorum. Hayat bence çaba seviyor. Hepimiz için geçerli.
Evet, evet hocam.
O nedenle çaba göstermekten kaçmayacak herkes bölümümüze gelebilir. Yani biz nereye giderse gitsin aslına bakarsanız, hani hayali neyse adayların onu yapmaları elbette önemli. Çünkü isteyerek gelmek başarının en önemli anahtarlarından bir tanesi.
Evet.
Burada da geçirdiği sürede gene mümkün mertebe en yüksek çabayı göstermelerini istiyoruz. Kendilerini geliştirmeleri açısından da. Çok aslında hem mesleki anlamda hem sosyal anlamda hem bir dil öğrenmeleri için gerçekten de önemli bir fırsat bu 4 yıl. Kendilerini geleceğe daha iyi hazırlayabilmeleri için biz de hem yani İngilizce dersleri zaten var program içerisinde ama tercih eden öğrencilerimizi ikinci bir yabancı dil öğrenmek konusunda destekliyoruz. Üniversitemizin bu imkanı var. Sosyal anlamda kendilerini geliştirmeleri için birçok olanak var. Bizim bölümümüzün topluluğu, evet denetim topluluğu, mesleki bir topluluk ama üniversite genelinde çok sayıda sosyal topluluklar da var. Sanatsal topluluklar var. Kendilerine ait hissedebilecekleri ve gelişme istedikleri alanda kendilerine bir sosyal topluluk içerisinde yer bulabilirler.
Yer bulabilirler. Değil mi hocam? Evet.
Denetim topluluğunda biz öğrencilerimizin kaynaşmalarını istiyoruz ve yılın en başında bir tanışma faaliyeti yapıyoruz. Yeni gelen öğrencilerimize, birinci sınıf öğrencilerine Biraz 3. 4. sınıflar onları tanısın ve onları birazcık sahiplensinler istiyoruz. Bir iletişim kursunlar istiyoruz. O yüzden ilk okul açılır açılmaz yaptığımız ilk etkinlik denetim topluluğunun bir tanışma yemeği.
Çok da önemli.
Ardından da aslında mesleği tanımaları için hem kamu kurumlarından hem büyük denetim firmalarından hem yeminli mali müşavir, yani alanda kendini ilerletmiş meslek mensuplarından mesleği tanıtmalarını istiyoruz ve gelişmelerine katkı vermeye elimizden geldiğince çaba sarf ediyoruz biz de.
Evet.
Biz çabamızı esirgemiyoruz. Onlar da ufak da olsa işte bu çabaya katkı evet olurlarsa bu 4 yılın çok keyifli geçeceğine inanıyorum.
Bu çabanın bir parçası değil mi olsunlar? Eşit ağırlık puan türüyle muhasebe ve finans yönetim bölümü tercih edilebiliyor sevgili adaylar.
Evet, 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 evet.
Bunu da hatırlatmış olalım. Tanıtım günlerini de kaçırmasınlar. Programımızın sonuna geldik çünkü hocam. Belki bu hatırlatmayı da tekrar yapalım. Çünkü birebir bilgi almak bazen çok daha kıymetli olabiliyor.
Tabii, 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 çok tabii. Tanıtım günlerinde her zaman yanlarındayız. Yani bir telefonla ulaşabilirler, buraya gelmezlerse online görüşmeler yapabiliyoruz, online tanıtımlar yapabiliyoruz. Yani bir şekilde bize bir mail yoluyla bir şekilde ulaşabilmeleri halinde biz her türlü kafalarındaki soru işaretlerini aydınlatmaya çalışıyoruz ve buraya bekliyoruz diyeyim.
Meraklılarsa biz de çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için. Tecrübelerinizi bizlerle paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür
Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz.
ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Ticari Bilimler Fakültesi bünyesinde yer alan Muhasebe ve Finans Yönetimi bölümünü bugün daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.